Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün telaffuz serisinin sıradaki videosunu çekiyoruz ve bugün İngilizce'de telaffuzu aynı olan ama yazılışı ve anlamları farklı olan kelimeleri inceleyeceğiz. İki tane kelime söyleyeceğim. Aynı okunuyor. Waste, waist. Ama ikisinin de farkı, anlam farkı, aynı zamanda da yazılım farkı var gördüğünüz gibi. Şimdi ikincisi waste, bir şeyi boşa harcamak. Parayı boşa harcamak, zamanı boşa harcamak, enerjiyi boşa harcamak. Mesela don't waste your time and energy. They're so precious. Çok değerli, zamanını ve enerjini boşa harcama. Veya don't waste your money on stupid things. Yani aptalca şeylerin üzerine para harcama. Save it up and spend it on education, on travel, so on. Biriktir, işte seyahat için, bilgi almak için, eğitim için falan filan. Bunlara harca demek istiyor. İkinci waist ise, şu şekilde yazılan waist ise bel demek arkadaşlar. Bel. Hatta waistcoat da denir. Şu üzerimize giydiğimiz şeyler oluyor ya, vest de diyoruz ona, yelek. Üzerimize giydiğimiz yeleklere de waistcoat denir. Çünkü yelekler genelde bel hizasında biter ya. Hani sırtımızı belimizi tutmak için de genelde giyeriz onları. İşte tam da o anlamda kullanılan kelime waist. Başka iki kelime de şu gördüğünüz ekrandaki iki kelime wear, wear. Birinci yazdığımız wear giymek demek. Wear your coat, wear your shoes gibi. Yani montunu giy, ayakkabılarını giy. Bu arada bunu bazen yanlışlıkla wear kelimesini ear gibi okuyorlar. Tam olarak yanlışını söylemek istemiyorum. Ama bu i ile değil e ile okunur. Wear, wear. British English'le where, where sonundaki r okunmaz. Where. Ortadaki ses çünkü e sesi. E, where. American, Canadian buralardaysa sonunda R üzerine basılarak söylenir. Where. İkinci ise şu kelime WH ile başlayan where, bu neresi demek arkadaşlar. Hem soru sözü olarak kullanılıyor hem de bir bağlaç olarak kullanılıyor. Where are you from? <laughs> Mesela neredensin? Bu kelimeler bazen cümle içerisinde gelince ya hocam biz hangisini söylediğini nereden anlayacağız? Arkadaşlar herhalde birisi size where did you go diye sorduğunda yani giymek kelimesini söylemediğini konunun içeriğinden, cümleden, soru şeklinden, öncesinden, sonrasından anlarsınız. Bu konuda hiç hani hangisi olduğunu anlayacağız diye tereddütünüz olmasın. Zaten içerikten anlayacaksınız. Ve sıradaki iki kelime geliyor. Aslında iki değil, üç kelime geliyor. Şimdi birincisi your, Your, your. Birinci apostrophe ile yazılan you are olanın kısaltması you're so beautiful. You're so beautiful. Ama R-E, you are so beautiful demek istiyor. It's your bag. It's your bag. Yani senin anlamına gelen your. Burada it's your bag or your sister gibi. Üçüncü your ise çok karşılaşmadığınız, belki de hiç duymadığınız daha öncesinde. Arkadaşlar, yore kelimesi aynen şu şekilde yazılan kelime eskiden demek. In days of yore dediğimizde eski günlerde. Hani nerede o eski günler diye kullanırız ya. In days of yore. Eskiden bunlar böyle değildi. Eskiden buralar üzüm bağıydı dediğimiz kısımlarda işte in days of yore. Ya da eskinin yazarları, eskiden olan yazarlar demek istiyorsanız mesela writers of yore, eskinin bestecileri, composers of yore, eskinin öğretmenleri, teachers of yore gibi cümlelerin içerisinde kullanabilirsiniz. Üçü de aynı şekilde okunur. Your, your, your. Sonundaki R basılmadansa İngiltere versiyonunda, İngiltere'de ise yo, yo diye okunur. Yo, you're so beautiful. Ya da you're so beautiful. Aslında İngilizler T'yi patlatarak söylüyor ama Amerika, Kanadalılar T'yi flap olarak beautiful diye söylüyor. You're so beautiful ya da it's your bag, it's your bag, in days of yore gibi okunur. Sevgili arkadaşlar, eğer bu telaffuz videosunu faydalı bulduysanız, öncelikle bu tarz içerikler daha fazla gelsin diyorsanız kanalıma abone olun, bildirimleri açın ki ilk haberi olan siz olasınız video paylaşıldığında. Bir de bu tarz içerikler daha fazla gelsin istiyorsanız bu paylaşımı beğenin. YouTube'da kaydetme özelliği yok ama arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bu arada çok daha detaylı bir İngilizce eğitimi almak istiyorsanız, kitaplarda yazmayan, geleneksel eğitimlerde size verilmeyen bilgilere temas etmek istiyorsanız ve kalıcı bir şekilde bunları öğrenmek istiyorsanız Meta İngilizce eğitimlerine katılabilirsiniz. Bunun için de Instagram kanalımdaki, Instagram sayfamdaki, ya sayfa kanal hepsini karıştırıyorum. Sayfadaki profildeki linke tıklayabilirsiniz. Oradaki formu doldurabilirsiniz. Eğitim danışmanlarımız sizinle iletişime geçecekler. Detaylı bilgi paylaşımı yapacaklar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Çok öpüyorum. Hoşçakalın.